Merhaba sevgili arkadaşlar. İstanbul'da tercih fuarındayız. Ünitercih'in ve birbirinden kıymetli konukları ağırlamaya devam ediyoruz. Ama unutmayın, biz İstanbul'da olsak da Türkiye'nin dört bir yanında, Antalya'da, İzmir'de, Bursa'da fuarlarımız devam ediyor. Bilginiz olsun. Şimdi yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. İstanbul Arel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ercan Gegez hocamız bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl keyifler? Önce onu sorayım. Bugünler nasıl geçiyor? Yoğun mu?
Yoğun geçiyor. Tahmin edebileceğiniz gibi yoğun geçiyor.
Evet. Peki yoğun geçmesinin dışında gençleri görünce, aileler buraya gelince, herkes bir tercih heyecanı içinde olunca o heyecan size nasıl yansıyor? İyi ki buradaydık, ne güzel şeyler yapıyoruz diyor musunuz?
Vallahi diyoruz ama kimin heyecanından fazla bilmiyorum açıkçası. Gençlerin mi, ailelerin mi, bizlerin mi, aslında hepimiz heyecanlıyız. Çünkü hayatlarında bir dönüm noktası, tercih dönemi biliyorsunuz.
Evet.
Ve burada yapacakları bir tercih bütün hayatları boyunca kendilerini etkileyecek. İşleri zor.
Evet. Peki o zor işe birazcık gelelim ve o işi birazcık açalım hocam. Şimdi meslekler hem evriliyor, hem yeni meslekler hayatımıza giriyor ya da bazı uğraşların yapış tarzı değişiyor. Biraz teknoloji de iyice hayatımıza girdi. Bazı mesleklerin kaybı söz konusu, yenileri söz konusu. Biraz bu konuda kafalarımız hafif karışık. Özellikle gençler tabii çoğunlukla ders çalışmak ve puan almakla mücadele ettikleri için meslekleri takipleri de zor oluyor. Şimdi ufak ufak mesleklerle ilgili biraz sohbet edelim istiyorum hocam. Öncelikle meslek seçimi için hem gençler için soralım hem aileler için neleri kritize etmeleri lazım? Neyi kriter olarak almaları gerekiyor?
Şimdi önce şuradan girmek lazım. Aşağı yukarı giderek artan sayıda, böyle bir istatistiki bilgi yok elimde ama giderek artan sayıda kişi üniversitede seçtiği mesleği yapmamaya başladı.
Evet.
Farklı alanlara doğru yönelmeye başladı. Meslekler arasındaki geçirgenlik, yani eğitim aldığınız meslekle, meslek dalıyla sonrasında yaptığınız iş arasındaki geçirgenlik çok artmaya başladı.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz bir hukuk eğitimi alan bir kişi sinema alanında çalışabiliyor. Bu biraz günümüzde giderek artıyor olması, burada yapılan tercihin yarınki mesleğinizi nasıl etkileyeceğini de çok etkiliyor.
Evet.
Buradan hareketle şunu söylemem gerekiyor ki belki bugün seçtiğiniz dal ve ileride düşündüğünüz mesleği belki 10 yıl sonra yapmıyor olabileceksiniz. Bu alanda giderek daha farklı bir alana evriliyor olacaksınız.
Hı hı.
Multidisipliner bir yaklaşım çok ortaya çıkmaya başladı. Birçok üniversitede müfredatları biz Hukuk, işletmeyi bir araya katarak, farklı disiplinleri bir araya getirerek, saf hukuk, saf işletme gibi alanlardan çıkararak birbirini destekler nitelikte dizayn etmeye başladık.
Hı hı.
Özellikle Amerika'da bu yoğun bir şekilde gündeme gelmeye başladı. Dolayısıyla mesleği seçerken bir kere bunu düşünmesi gerekiyor meslek seçimi yapan öğrencilerin. Yarın yaptıkları iş bugün yarın yapacaklarını düşündükleri işten farklı olabilir. Tamamen farklı olabilir. Aynı alanda olup farklı boyutlara da sahip olabilirler. Mesela ben pazarlama eğitimi aldım, işletme eğitimi aldım.
Hı hı.
Ben bitirdiğim zaman pazarlama eğitimi almış olmak çok kendi başına önemli bir şeydi.
Evet.
Ama bugün ben bir grafik tasarımcısı pazarlamacı olsaydım, bugün yazılımcı bir pazarlamacı olsaydım, kendi adıma çok büyük bir artıya sahip olmuş olacaktım.
Yani bugüne çok uygun bir mesleğim ya da kendimi yetiştirme tarzım olmuş olurdu. Birkaç konuda uzmanlaşmakla ilgili değil mi hocam söylediğiniz şey?
Evet, yani biraz bu üniversite seçimi sadece gideceğiniz ana yolu size gösteriyor.
Hı hı.
Ama bu ana yol içerisindeki sapakları öğrencinin kendisinin ileride iş hayatında ayarlaması gerekiyor, düzenlemesi gerekiyor.
Yani ben bir bölüm kazandım. Okulda bana işte bu bölümle ilgili bir şeyler verecektir. Ben de işte yoluma bakacağım. O öyle bir şey kalmadı galiba.
Artık öyle bir şey kalmadı ve artık giderek okulun da kendi başına size bir paket veren hali ortadan kalktı.
Evet.
Eskiden bitiriyordunuz ve onun sağladığı bütün ayrıcalıkları kullanıyordunuz. Asıl iş okulu bitirdikten sonra sizin bunu nasıl zenginleştirdiğiniz, hangi alanları nasıl yönlendiğinizle başlıyor.
Evet. Bir de siz de bahsettiniz zaten iş dünyası, üniversite birlikteliğiyle ilgili çok çalışmalar yapılıyor. Siz de sizin okulunuzun özelinde de var Arel Üniversitesi'nde, ben biliyorum. İş dünyasından da uzmanları öğrencilerle buluşturmaya çalışıyorsunuz. Birçok okul da bunu yapmaya çalışıyor. Bir taraftan siz iş dünyasıyla entegre bir öğrenci yetiştirmeye çalışıyorsunuz ama ne olursa olsun dediğiniz şeye ben de çok katılıyorum. Öğrencinin bireysel olarak sadece belki hocam mesleğiyle ilgili de değil. Belki sanatla, sporla ilgilenerek birey olarak da kendini yetiştirmesi, değiştirmesi galiba bu meslek geçişleri belki hayatında aldığı kararlarda da önemli rol oynuyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle, yani bir kere hani şu klasik üniversite sanayi işbirliği artık o eski klasik anlamda anladığımız üniversite sanayi işbirliğinin ötesine geçiyor.
Hı hı.
Markalı ders konseptleri gündeme geldi ki bu bile artık çok eskidi baktığınız zaman.
Evet.
Günümüzde artık sanayi üniversite müfredatını dizayn ediyor. Benim sektörlere de çok şeyim var, eleştirim var.
Hı hı.
Hep burada aksayan tarafın üniversitelerin sanayiye ayak uyduramadığı şeklinde yansıtılıyor ama eğer ben bugün bir iş dünyasında önemli pozisyonda biri olsaydım, bir şirketim olsaydı, CEO olsaydım, hakikaten ben üniversiteyle ne yapabilirim diye bu tarafa doğru gittim.
Çift taraflı tabii ki çalışan bir yer.
Çift taraflı, yani tek taraf, bir tarafın ağır basması, öbürünün zayıf kalması işe yaramıyor.
Bunu unutmamak lazım. Anladım. Şimdi hocam mesleklerden biraz devam edelim. Benim aklımda hep şey var. Daha doğrusu benim aklımda değil. Genel olarak çok konuşulan bir tarif vardır. Geleceğin meslekleri diye. Bu olduğu zaman öğrencilerde genelde şöyle bir tedirginlik oluyor, ailelerde de. Yani bugünkü meslekler kaybolacak mı? Şimdi ben çocuğumu bu mesleği seçeyim ama o mesleği yarın öbür gün bulamayacak mıyım? Ki geleceğin meslekleri diye genelde teknoloji ağırlıklı meslekler de söylenir ya. Buna katılır mısınız? Yoksa sizin için geleceğin meslekleri bambaşka şeyler mi?
Şimdi genelde biz hep bu işe böyle olumsuz tarafından bakıyoruz.
Evet.
Kaybedilecek meslekler, gelecekte ortadan kalkacak meslekler diye bakıyoruz.
Evet.
Evet, bu doğru. Ortadan kalkacak bir takım artık bu saf meslekler ortadan kalkacak, öyle gözüküyor. O tarafa doğru gidiyor. Bütünleşik bir yaklaşım ön plana geçecek. Dijitalleşme çok önemli. Sizin de belirlediğiniz, söylediğiniz gibi. Mesela şirketlerde pazarlama yöneticisi kadar bir bakıyorsunuz dijital pazarlama tarafında ön plana çıkan, daha spesifikleştiren, farklı alanları farklı alanlarla buluşturan yaklaşımlar ön plana çıkıyor.
Evet.
Ama bu gelecek korkusu, mesleklerin gelecekte ortadan kaybolma korkusunun öbür tarafında da yepyeni mesleklerin ortaya çıkacağı var. Burada iş, biraz önce de dedim ya, üniversite size bir kapıyı açıyor, bir yere giriyorsunuz. Asıl içerideki yolculuğunuz nasıl olacak? Burada da öğrencinin kendisini iş hayatında nasıl dizayn edeceğiyle alakalı.
Evet.
Öyle öğrenciler var ki hakikaten gelecekte ortaya çıkabilecek fırsatları kendi lehine çevirip aldığı üniversite eğitimine entegre ettiği zaman öne açılabiliyor. Ve bu da hakikaten çok önemli diye düşünüyorum. Bugün artık dünya eskisi gibi değil. 10 yıl sonra hangi meslekler olacak, hangi yeni meslekler gelecek, hangileri kaybolacak? 10 yıl sonra bile her şey farklı olacak.
Hiçbir şeyin garantisi de yok bir taraftan da aynı zamanda.
Garantisi de yok.
Çünkü gelişme, teknolojik gelişme dediğimiz ülkeler arası küreselleşmedeki gelişme yarın bir haberle bambaşka bir boyuta da dönüşebiliyor. Dediğiniz gibi birey olarak buna hazır olmak ve kendimizi ona göre yetiştirmek lazım.
Aynen. Ben işletmeci tarafımla bir başka bir analiz yapayım size. Üniversite yöneticilerinin, üniversite üst yönetimlerinin gelecek kaygısı olmalı.
Hı hı. Hı.
Bugün öyle noktaya gittik ki Eğer şirketler biz istihdam etmek için insanları üniversite diplomasına ihtiyaç duymuyoruz derseler ve biz bunu işte dijital formatta bir takım web sitelerinde alınan eğitimleri de sertifika programlarını da kabul edilebilir sayıyoruz derseler, üniversitelerin dikkat etmesi gerekiyor buna.
Hı hı. Kesinlikle.
Üniversitelerin de bu alanlarda sadece diploma veren değil, topluma hizmet eden, toplumu yönlendiren, öğrenciyi yönlendiren, fikir lideri olan bir platforma taşınması gerekiyor.
Evet. Yenilenme hem bireysel hem kurumsal olarak devam etmek zorunda hocam.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Hocam son olarak Arel Üniversitesi özelinde de bir şey sormak istiyorum. İsterseniz tercih dönemindeki çalışmalarla ilgili konuşabiliriz ya da genel olarak bugünlerde okulda hangi konularda hararetli çalışıyorsunuz, ne gibi gelişmeler var? Biraz sizden dinleyelim Arel Üniversitesi özelinde.
Biz valla bütün hazırlıklarımızı bir yıl öncesinden yapmaya başladık.
Çok güzel.
Biz şeye çok inanıyoruz. Tercih dönemi için hazırlıktan ziyade kaliteli eğitim için hazırlık zaten tercih dönemi için hazırlığı beraberinde getiriyor. Bir kere teknolojik altyapımızı çok yeniledik.
Hı hı.
Özellikle mühendislik, mimarlık alanında, tıp alanında, sağlık bilimleri alanında çok yetkin laboratuvarlara sahibiz. Benim en çok mutlu eden şey sadece kendi hocalarımın, kendi dekanlarımın biz çok iyi laboratuvarlara sahibiz lafı değil, dışarıdan gelen misafir öğretim üyelerinin de hakikaten çok güzel imkanlara sahipsiniz demeleri.
Hı hı.
Bu benim için çok önemli.
Çok güzel.
Dolayısıyla Arel Üniversitesi teknolojiyi bünyesine katan, teknolojiyle beraber giden bir üniversite.
Hı hı.
Finans laboratuvarımız var. Finans laboratuvarından tutun da gastronomi mutfakları son derece modern bir şekilde. Yani altyapısal anlamda biz yoğun bir şekilde hazırlandık. İşin bu işte bilgisayarda hardware ve software dediğimiz hardware tarafı tamam, bir de yazılım software tarafına bakarsak eğer, burada da biz eğitim kalitesini arttırmak için yoğun bir şekilde uğraşıyoruz. Tüm hocalarımızı sürekli olarak eğitim alanında yetkin bir şekilde öğrencilere hizmet verecek şekilde eğitim alarak
Hı hı.
faydalı olmalarını sağlıyoruz ve çok iyi bir akademik kadroya sahip Arel Üniversitesi. Övündüğüm şeylerden bir tanesi de bu.
Çok güzel.
Hakikaten Türkiye'deki öğrencisine sahip çıkan, öğrenci yanında olan, öğrenci memnuniyeti için ulaşan ve öğrencisini bilgiyi almadan mezun etmek istemeyen, bilgiyi vermeden mezun etmek istemeyen bir kadromuz var. Hevesli bir kadromuz var. Bu bizi hakikaten çok mutlu ediyor.
Çok güzel. Hocam çok teşekkürler. Az zamanda çok şey konuştuk. <laughs>
Sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İstanbul Arel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ercan Gegez hocamızla beraberdik. Hem tercih dönemiyle ilgili hem Arel Üniversitesi ile ilgili çok güzel bilgiler verdi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajda görüşmek dileğiyle.